Değerli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni sorarsanız ben de çok iyiyim. Yine uzun bir aradan sonra sizlerle beraberim. Küçük bir video çekip beni seven arkadaşlarımla paylaşmak istedim. Terasımdan video çekiyorum. Şöyle çok güzel güllerim açtı maşallah. Dibinde bir tane lahana var. Burada da yine lahanalarım böyle çok güzel oldu. Lahanaları yengem topladı. Tabii ki büyüyecek inşallah. Burada da çileğim var şöyle gördüğünüz gibi ama olmadı. Kızarmadı yani, öyle diyeyim. İnşallah kızarır. Dibinde de ot bitmiş. Burada maydanozum böyle. Tohumlanacak herhalde, bayağı büyüdü. Burada yine bir tane çileğim var. Yine dibinde lahana. Bu da lahana tohumu. Rabbim bereketini versin inşallah. Bayağı da büyük. İsteyen herkese de veririm. Böyle. Bugün sizinle terastan sizlerle diyemedim de terastan küçük bir video çekip sizlerle paylaşmak istedim. Bugün Perşembe, Perşembe pazarı var. Karşımızda, tam karşımızda, yolun karşısında. Değerli takipçilerim, ben hep zaman zaman videolarımda söylüyordum. Gripim bir türlü geçmiyor, neden diye. Demek ki altında yatan sebep varmış. Sürekli grip oluyordum. Sesim bir türlü düzelmiyordu. Ondan sonra bel fıtığı da var tabii ki. Her neyse hastaneye gittim. Yakınımızda hastane var. Bana acilde bugün bir hafta bir tane serum taktı. Film çekti. Bir şeyiniz yok diye beni eve yolladı. Ben eve geldiğimde yine hastayım. Sonra <clears throat> damadım geldi. Allah razı olsun.
Beni araştırma hastanesine götürdü Profesör Cemil Taşçıoğlu. Orada bana tomografi çekildi. Ciğerlerimden, ondan sonra böbreklerimden çekildi. Biraz rahatsızlığım tabii ki oldu, o ortaya çıktı. Ama daha çok yeni. 4 gün hastanede yattım. Ondan sonra pazartesi gün doktor geldi. Hastamız daha çok genç, hastanede daha çok enfeksiyon kapar, taburcu edeceğiz diye söyledi. <coughs> Ondan sonra taburcu oldum. 6 gün sonra tekrardan gideceğim. Tahlillerime bakılacak. İnşallah iyi olur. Dualarınızı bekliyorum. Ondan sonra böyle küçük bir sizleri de bilgilendirmek istedim. Böyle değerli takipçilerim, Rabbim bütün hastalara şifa versin. Allah herkesin gönlüne göre versin, öyle diyeyim. Nerede hasta varsa Rabbim şifasını versin. Böyle küçük bir video çekip söylediğim gibi sizlerle paylaşmak istedim. Burada da çiçeğim vardı. Bunu da göstermeyi unuttum. Böyle çok güzel. Da açtı maşallah. Evet. Değerli takipçilerim. Bir dahaki videomda buluşma dileğiyle. Hoşça kalın.